H D P Milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığı kaldırıldı. H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılması hakkında Karma Komisyon raporu Meclis Genel Kurulu'nda görüşüldü. H D P'li Milletvekili Güzel adına Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç savunma yaptı. Oluç'un savunma konuşması üç saat sürdü. Savunmanın ardından oylamaya geçildi. Elektronik sistemle yapılan oylamada Güzel'in dokunulmazlığı oy çokluğu ile kaldırıldı. Güzel hakkında düzenlenen iki dosya ile ilgili dokunulmazlığının kaldırılması yönünde rapor hazırlanmıştı. İkinci fezleke ile ilgili savunma yapılmadı. Direkt oylamaya geçirildi. Yapılan oylamada üç yüz yirmi yedi kabul, elli iki red oyu kullanıldı. Böylece bu dosya için de yargı yolu açılmış oldu. AK Parti, C H P, M H P ve İYİ Parti komisyon sürecinde dokunulmazlığının kaldırılmasında evet oyu vermişti. Bugün mecliste yapılan oylamada da evet oyu verdiler. H D P ve T İP milletvekilleri hayır oyu kullandılar. Her konuda iktidara muhalefet olan C H P ve İYİ Parti söz konusu H D P'li vekil olunca iktidar ile beraber hareket ettiler.